Bugün sizinle birlikte Granny 1'den artık arabadan kaçacağız. Kapıdan kaçmıştık önceki bölümde, bu sefer arabadan kaçacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Çok zor olmayacak inşallah. Bu arabadan kaçtıktan sonra Granny 2'de şeyden, kapıdan ve sonrasında helikopterden. Arkadaşlar ben yani günde 3-4 video atabilirim. Fazla atmam gerekiyor. Çünkü benim bitirmem gerekiyor. Ben şu an saat bakın arkadaşlar 12 12 falan ya. 12.43 ya. Benim saat 5-6'da dağıtıp sonra 8-9'da dağıtıp öyle Granny 2'yi de tamamlamam gerekiyor. Gördü beni. Allah gördü beni. Nasıl gördüysen artık. Nasıl gördün? Nasıl gördün? Çok güzel. Parçası çıktı bir tane. Parçası çıktı bir tane. Oyunun sesini kısmayı unutmuşum. O yüzden özür dilerim. Lan. Güzel silah da çıktı. Koş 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 koş. Geliyor. Silahın bir parçası da buradan çıksın. Weapon key. İşte bu. İşte bu. Bu abi, işte bu. Weapon key. Weapon key çıktı. Çok güzel. Granny'yi bayıltıp oradaki tornavidayı da alabilirim artık. Ya bana en çok gerekli olan şey ne biliyor musunuz? En zor alabileceğimiz. Padlock key abi. Padlock key bizi zorlayacak. Çünkü Padlock key acayip zor ama tornavidanın oradan çıkarsa çok sevinirim. Padlock key çıksın oradan. Vallahi uçarım ha. Tam bir diğer silah parçası burada. Diğeri de mutfaktadır kesinlikle. Ya da burada mıdır? Cık. Burada değildir oğlum. Bakalım. Evet. Bura bomboş. Buraya bir şey koymamışlar. Tamam, ben şimdi şurayı açayım. Atayım şunu. Alayım okumu. Bekliyorum. Nerede bu Granny? Ay bir tanesi burada. Granny. Heh, gel şükür. Tamam. Granny'yi bayılttım. Hayır gidiyor. Hı, ne yap? Tuttum bunu. Şimdi oraya doğru.
Ya nasıl tutturamadın abi? Bu yani 5 yaşındaki 2 yaşındaki kuzenim bile çok basit tutar. Tutturur. Yani bunu hayatımda hiç tutturamadığım o oldu. Şimdi oldu. Evet, diğer parça da burada. Tamam, burada kuş yemi var. Bakacağım oğlum kuş yemi iyi işe yarıyor mu? Allah'ım padlock key çıksın. Amin amin. Allah'ım inşallah padlock key çıkar. Amin. İşte bu. İşte bu. Ben size dedim abi bugün kaçacağız dedim ben. Arabadan da basitçe kaçalım da. İşte bu abi ya, işte bu. İşte bu. Basit kaçacağız dedim ben size. Ben size ne dedim? Kaçacağız oradan dedim. Kargaya mamasını da alayım da. Şuralarda bakalım. Granny uyanınca bakamayacağız. Oo abi çok iyi, çok iyi, çok iyi şeyler veriyor bize şu anda. İşte bu. Çok güzel şeyler veriyor. Oyun böyle devam, böyle iyi şeyler vermeye devam ederse biz bu oyunu 30 dakikada değil 15 dakika 20 dakikada tamamlarız. Hızlı tamamlarız. Daha 4 dakika oldu. Padlock key'i buldum oğlum. Tamam, şuraya bakalım. Kuş yeminden inşallah o şey anahtarı vermez. Cogwheel verdi, boş ver. Sen bu koy koy, sen ye, tamam mı? Sen istediğin kadar ye. Çünkü ben mutluyum şu anda. Ama buradan iyi bir şey çıkmaz. Ben silah parçasını götürüyorum. Granny uyanana kadar. Oho. Çok şanslıyız. Bugün çok şanslıyız. Araba için bir sürü bir sürü parçası. Hatta silah bile çıktı. Evet, bunu da buraya koydum. Düşür onu. Onu oraya koydum. Diğer parça şeyin oradaydı. Granny uyanmadı dedim mi? Bir de ben artık o kadar pro oldum ki oyunlarda. Hiç ölmeden bitirebiliyorum. Hiç ölmüyorum abi ya. Ne bileyim, bana bir proluk geldi bu aralar. Granny 3'ü de hiç ölmeden bitirdim. Hiç vuramadılar bana. Ve dün Granny'yi kapıdan kaçıştı da bitirirken hiç ölmedim. Ben artık yani çözdüm çözdüm abi. Pro oldum ben. Artık yakında normalde hard'da da oynarız. Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım.
Bas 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 bas. Şimdi ben aşağı inip güzel bir şey var orada değil mi? Güzel bir şey vardır inşallah. Ya da Granny'yi bayıltmak için şey kullanıyor. Çekiç. Çok güzel. Çekiç. Çekiç efsane. Çekicin çok güzel oldu. Bu mükemmel oldu. Çekiç yani çok kapıdan şey yapsa da bize, çekiç kapıdan avans verse de çok işimize yarayacak. İlk bunları bir düş düş düş. Bakayım. Araba parçası çıkacak kesin. Et çıktı, güzel. Et çıktı, tamam. Bir uzunla gidelim. Her yeri açalım. Bir tanesi de burada. Bir tanesi de şeyin orada, mutfağın orada. Tamam. Zor, kapıyı açmaya gerek yok. Biz burayı açsak yeter. Düşür şurayı. Bakayım ne çıkacak burada. Hiçbir şey çıkmayacak. Araba anahtarı çıktı. Yes, işte bu abi, işte bu ya. İşte bu. Ama Wrench de orada, çok güzel. Wrench de orada da. Ben onu alamam ki abi. Sayı 1 bu arada. Wrench'i ben alamam abi. Nasıl alacağım buradan? Elime vuruyor benim. O penseden lazım bize. At onu gitsin aşağı. Araba anahtarını alalım. Geliyor. Tamam. Bas abim, bas abim. Bas abim. Arabanın şeyini de koyacağız. Mükemmel oluyor. Wrench de orada ama wrench'i nasıl alacağım? Aa! Arkadaşlar şurada kesme şeyi var. Onunla kesip wrench'i de alıp oraları şey yapabilirim. Abi çok güzel ya. Şu an bir sürü şeyim var. Çok güzel oldu. Karpuz da burada yaşasın. Karpuz burada ama Master Key çıkar ki içinden. Bunun içinden arabayla ilgili bir şey çıkmaz. Ama olsun, gene de kıralım abi. Burada şey anahtarı çıkar, yok ya, çıkmadı. Evet ya, bu kadar hızlı bitirecek miydik oyunu ya? Bütün malzemeler elimizde. Aha benzin de burada, mükemmel. Mükemmel abi. Master Key çıkacak. Araba parçası çıktı, çok iyi. Ya abi ya, Granny bile biliyor bugün bizim arabadan kaçacağımızı biliyor.
Dur şuraları da açayım da. Oğlum bitirdik lan sanki. Her yeri açtık. Arabadan kaçabileceğiz sanki. Öyle hissediyorum. Playhouse anahtarı burada. Oradan maske şey çıkaramam. Master key. Tamam. Ben burada spark plug'u gideyim takayım. Şu şeyi de alayım. En üst kata çıkayım. Wrench'le o şeyi de yapayım. Wrench'i alayım. Şunları şey yapayım. Aküyü bulamadık daha. Şu ne? İşte bu akü zaten. O aküyü daha bulamadık. Akü, benzin bulduk. Abi tek akü kaldı. Tek akü kaldı bu arada. Benzinin nerede olduğunu biliyorum. Benzin orada. Allah. Benim üst kata çıkıp onları kesip almam gerekiyor. Umarım geri dönmez. Al işte. Hayır. Neyse bir kere öldük ama bir şey olmaz. Bir kere öldük. Benim yerlere de bakmam gerekiyor ya. Neyse. İkinci günde sıkıntı yok. Hiç sorun yok. No problem. Bitireceğiz. Her şeyi bulduk. Ona gideyim o Chain Wither'ı da oradan alayım da. Benim ok yanımda değil ki, o yüzden bir şey yapamıyorum. Ok yanımda olsa silah parçalarını da yapıyorum da. Al işte. Çıkan yere bak. Çıktığı yere bak. Oğlum ben burayı açmadım. Bir şey çıkmadı bundan. Gel abim. Gel abim. Gel. Ben bastım. Diğeri de buradaydı. Tamam. Of. Ben nereye gidiyorum? Hop. Kalk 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 kalk, kalk çabuk. Geliyor mu? Geliyor. Hem silahı da yapayım da. Kapan koydu oraya. Görmedi beni. Dur ben oradan döneyim böyle ses çıkarmayayım da.
Tam o yukarı çıktı. Ben wrench'i daha almadım. Boş ver wrench. Silah parçası silah. Silahla onu vurayım, sonra wrench'i alacağım. Burayı hiç açmadık. Bakayım buralarda da inşallah o şey akü çıkar da akü. Aküye çok ihtiyacımız var oğlum. Ya tam suratına kapıyı kapatmak istedim. Ne yaptı şeye bak. Bas abim bas. Çabuk koş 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 koş. Geliyorum oğlum, bekle. Bekle sen, ben geliyorum, bekle. Neredeymiş o Granny kardeş? Neredeymiş? Granny neredesin? Ağzına indireceğim. İndireceğim ağzına. Pat. Tamam. Şimdi gidip şeyleri de takayım. Wrench'i alıp benim oradaki şeyleri yok edip benzini buraya getirip benzini doldurup aküyü bulmaya kalıyor. Aküyü bulduktan sonra bizim işimiz garanti abi, rahat. Wrench bulduk zaten. Tamam. Şimdi aküde kaldı. Sadece akü kaldı. Granny uyanana kadar. Oho, 10 gün sürer. Tamam arkadaşlar, şeyi buldum. Güzel güzel. Wrench'le gideyim, o şeyleri de yapayım da. Güzel olacak. Al abi ya. Görüyor musun? Bitireceğiz. Tabii inşallah. Abi. Heh. Tamam. Çok güzel. Benzini de alayalım. Ondan sonra tek akü kalacak. Bu Playhouse anahtarı nereden çıkmıştı? Oradan şey çıkarsa çok güzel olur. Neydi? Playhouse anahtarı neredeydi ya? Bulurum onu ya. Buralardadır. Benzini aldım. Ha, Playhouse buradaydı herhalde. Evet, Playhouse burada, güzel. Bunu Cogwheel'a getiririm de. Bir tane daha Cogwheel var. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Ha, Master Key verir o ya. Boş ver onu. Akü veremez o. O kadar büyük yeri yok. Ha, ben nereye geliyorum ya? Doldur abim, doldur. Bence akü şeyin oradan çıkacak. Böceğin oradan. Sayı kaçtı bu arada ya. Sayı kaçtı oradaki.
Kitabı alacağım ben daha. Kitabı. Boş ver. Granny bizim bir anda karşımıza çıkmasın diye. Elimde emanet var. Bak şu Invitation rank'ı alıp gideceğiz. Çünkü oradan şey çıkabilir. Ses çıkarıyorum. Granny. Neredesin? Granny. Granny neredesin Granny? Granny öldü mü Granny? Granny neredesin? Burada mısın? Granny. Granny neredesin oğlum? Şöyle sıkamıyoruz mu? Dur abi dur. Hiçbir şey olmuyor. Ha, orada orada orada. Lan nasıl? Vurdum ben ona. Koluna vurdum. Ya. Ya bu reklamını da tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Neyse hadi devam edelim. Hadi hadi hadi, hadi. Bas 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 bas. Ben ona vurmuştum. Burada niye şu olmadı? İşte Granny'deki bazı sorunlar bunlar ya. Hep böyle oluyor. Vurma hatası var abi Granny'de. Vurmuştum ben ona ya. Bak mermi yok, gördün mü? Ben ateş ettim demek ki ona. Bayılmadı ama. Nerede lan? Gel gel. Oh, kalbine vurdum da. Daha ne istiyor? Ya çek de çek çek. Kitap nerede? Kitap kitap. Kitabı bulana kadar 10 gün sürecek. Granny gelecek. Ağzımıza vuracak. Her şeyi yapacak. Kitap nerede? Ay. Kitap nerede? Ay. Kitap nerede oğlum?
Kitap. Kitap lazım. Kitap reis neredesin? Buradayım. Buradayım. İşte burada. Ya neredesin lan kitap? Allahümme salli ala ya. Oğlum kitap ne yok? Kitap yok bu arada. Reis. Şuradaydı herhalde. Ya ben buradan geçtim. Nasıl görmedim bunu? Kör müyüm ben ya? Hayır ya, ben aslında çok iyi hafızam vardır ama oyunlarda bir şeyleri her zaman hızlıca unutuyorum. Geber rahibe. Evet, açalım şurayı. Tüfeğim burada. Tüfeğim nasıl düşmüş? Granny'nin kapanını imha edelim de. Bir daha buralara düşmeyelim. Ama şeyi vermesini bekleyeceğiz. Ben sayıyı öğreneyim abi. Dur dur, sayıyı öğrenmem gerekiyor benim. O şeyde yazıyordu herhalde. Şurada mı? Çok saçma ya. Burada yazıyordu değil mi? Al işte. Ya burada yazıyordu ya. Allah'ım o yalancı oyun. Burada yazmıyor muydu arkadaşlar? Ben mi hayal görüyorum? Allahümme salli ala seyyidina. Ya ben bir şey düşürmedim ki abi. Burada artık değil mi sayı? Ya yeter. Oha ama sayıyı nereye yazdın ya? Nereye yazdın sayıyı? Tövbe estağfurullah ya. Nereye yazdın oğlum bu sayıyı? Bir de kuru kafa. Sayıyı nereye yazdın oğlum? Popomu mu yazdın? Totoma mı yazdın? Nereye yazdın bu sayıyı? Allahümme salli ala. Ulan sayı yok. Sayı sayı. Dur bakayım, o bize şeyini verdi mi? Anahtarı verdin değil mi artık? Granny uyanmadın bu arada sen. Hayal görme. Granny uyanmadı beyler. Uyanmamış olacaksın çünkü Granny sen... Ya sen Granny yatıyorsun 2 dakika diyor, 10 saniyede nasıl uyanıyorsun? Dördüncü gün ya. 2 gün kaldı abi. Hiç ölmeden bitirelim dedik. Dördüncü gündeyiz. Şuna bak. Ya Resulallah. Şeyde yazıyordu herhalde ya, üst katta. Boş ver. Sayıyı boş ver. Sen Welch'den kaç, oraya bak. Boş ver sen şeyi. Tamam, anahtar burada, güzel.
Boş vermişim, boş vermişim. Al işte. Boş vermişim, boş vermişim. Boş vermişim bu dünyayı. Lan oyun dondu. Bak oyun donmuştu. Ölseydim var ya. Çok kötü olacak. Çok kötü olacaktı. Oldu. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ben o şeyi alayım da Weltschrank. Weltschrank nerede? Şuraya mı attım bunu? Aynen buraya atmışım. Hadi hadi bak orada Weltschrank'ı açınca oradaki kutulardan bana iyi şans çıkar inşallah. Ya da şu şeyin arkasında çıkar. Burada. Şunun arkada çıkar. Arkada çıksa oğlum işi bitti ki. Bu arkaya bir şey koymaz bu. Bu oyun beni sevmiyor ya, o arkaya bir şey koymaz. Çok da korktum. Allah korktum. Akü de burada. İşte bu. Akü buradaymış. Aa işte bizi ne güzel uğraştırmadı bu oyun. Bu arada beni oyun nasıl görmedi? Hayır takıldım. O çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Takıldım oraya. Aa, kalbim duruyor. Kalbim duruyor. Çok korktum oğlum. Takıldım. Takıldım oraya ya. Gözükmüyor. Araba bataryasını koydum kaçtım abi ben. Hadi görüşürüz. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim gün. Aa daha var oğlum, daha bir şeyler var. Daha bir şey daha var, bir şey vardı değil mi? Oğlum vardı herhalde ya. Dur bakayım. Anahtarı alayım. Şu kaputu kapat. Allah anahtarı alamadım dur. Kaputu kapat. Şunu da kapat. Oha vallahi doldu. Çık çık çık. Hop pat. Önü kırıldı arabanın, önü kırıldı. Hoş pat. Hadi kırılacak kırılacak, az kaldı hop. Şak. İşte bu. İşte bu man. İşte bu. İşte bu. Bakarsın öyle. Bakarsın öyle.
Evet arkadaşlar, arabadan da kaçtık artık, Granny 1'de işimiz bitti. Evet. Granny 1'i bitirdik. Woohoo! Boş vermişim. Boş vermişim. Arkadaşlar, Granny 1'i artık bitirdim. Evet, Granny 1 bitti. Hepsini bitirdik. Artık işimiz Granny 2'de. Hadi görüşürüz. Bye bye.